Önden birine
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillah. Şu kapı açılıyor mu?
Kapıyı aç.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Açılmıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ses çok kötü ya.
Fuko ben böyle kaldım. Ben, ben gidiyorum.
Şşt, dur dur dur. Bakın üstün yeteneklerimle sizi doğru yoldan götüreceğim.
Sen bu oyunu oyna, sen bu map'i oynama.
Yok lan oynamadım. Şu an sallıyorum abi.
Kanka düz gitme, düz gitme, gidiyor. Gitme. Ananı sikeyim. <laughs>
Sikili sikili.
Doğuyoruz yeniden ya.
İyi doğru yolu gösterdim size beyler.
Ben geçtim.
<laughs> İnşallah bu da kopmaz.
Kanka burada çok kötü bir şey var. Gelmeyin.
Fuko.
Ananı ikisi ananı avradını.
Ay.
İşte.
Ölüyor al.
Abi ölüyü alın dedi de ne yaptınız lan?
<laughs>
Bu kim? Amına koyduğumun oldu. Sen kimsin?
Agam
Aa, ay.
Ananı. <laughs>
Oğlum bundan mı korkuyorsunuz amına koyayım?
Evet.
Siktir lan, neyinden korkuyorsun?
<laughs> Bıçaklamayın lan. Aa.
Kapı nasıl açıldı lan?
Nereye gidiyoruz lan?
Ananı sikeyim ben döndüm bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sikeyim ne oluyor lan?
Selamünaleyküm dayı.
Ben gidiyorum Fuko bek. Ay.
<laughs>
Opasiti la lan bu.
He biliyorum ben bu map'i, birazını hatırlıyorum. Biz burada bir şey arıyoruz.
Fuko gel yanıma gel.
Beyler bir şey arayacağız şimdi.
Aa şurada dayı var. Bir tane dayı bakıyor.
<laughs> Gel yanına gidelim.
Bir tane dayı bakıyor.
Şimdi ne arayacaktık biz burada?
Amına koy.
Dayı aç kapıyı dayı.
Lan evi başımıza yıktın deli. Beyler burada bir şey, bebek gibi bir şey arıyoruz ya.
<laughs>
Hatırlamıyorum ama tam.
Ama yazardı bence bebek aradı.
Ha buldum bir şeyin bir tanesini.
Al.
Neyi buldun?
Oğlum tüy diken diken oldu. Aa kapı.
<laughs>
Kanka bulacağız.
Kapının da baksana. Ay.
Ananı. <laughs>
Şimdi bunları bulacağız, kapı açılacak bir tane. O yüzden arayın.
Fuko.
Aa buldum. Bu fot diyor.
Ben bulamadım sadece bunu.
Kanka kaç tane var hatırlamıyorum ya. Ne yalan söyleyeyim.
Oğlum çok yavaş gidiyor ya.
He amına koyayım.
Evet evet.
Mete bana bak, ben üstteyim.
Aa buldum ben bir tane.
Şuraya da bakalım.
Bekle
Ananı götünü
Aa
şu monitörü
sikeyim lan.
bir şey var burada, beyaz bir şey.
uzağa çekeceğim artık. Çok yakınım ama.
Ha sigaraymış.
Lan.
Tugay Gök.
Lan ne oluyor lan? Oğlum ne C T R L'ye basıp gitmeyi düşünsenize böyleyken.
Aman aman.
Bence şu dayının kapısı açılacak he.
Ya biz bir şey açalım da kapıyı.
Dayı.
Açsana dayı. Niye açmıyor musun sen?
Aslan ne yapıyorsun ama?
Kanka ben Tarzan oldum ama.
Derdin ne derdin? Kanka bu yaklaşmış ha. Bu uzaktaydı biraz daha.
Lan işte biz bitirince bulunca hepsini açacak kapıyı.
Yok oğlum mal mısın böyleydi ama.
Biz aldıkça açılıyor.
Ne?
Aha pencerede bir şey oldu kanka.
Aa dayı açıldı, dayı açıldı, dayı
<laughs> Evet dayı
Kanka.
açıldı, dayı açıldı.
açıldı, gelin.
Dayı açıldı.
Pencerede bir şey oldu ha, ben size diyeyim.
Dayı yok, dayı yok.
Dayı gitmiş.
Ne <laughs> yapıyorsunuz beyler?
Dayı nereye gidiyorsun?
Ölüyor lan.
Beyler ölüyü alacağım sizi.
Dayı öyle aldı.
Dayı. Kapı açılıyor mu?
Aa ayı lan. Mete sen!
Aa, aa
Aslan sen!
<laughs> Ay gidiyorlar.
buradaydı, buradaydı. Kanka dayı buradaydı. Gitti.
Dayıyı götten basacaksın.
Şöyle duruyordu bak kanka. Şöyle duruyordu. Hayır, aç aç. Ana.
Ay.
<laughs> Korkuyorsunuz mu oğlum bunlardan?
Evet.
Kanka şu şey Barış.
Generator açacağız.
Kanka Barış.
Bir tane kapsül bulmamız lazım.
Oğlum aniden geliyor, aniden geliyor.
Kanka Barışçı bir tane korku map'i oynuyordu.
Aslan balta aldı. Bakayım Aslan'dan kaçıyor.
Korku map'i çok iyiydi.
Tabii oğlum, katil benim aslında.
Gel gel.
Generator açmak için bir şey bulmamız lazım.
Barış. Aa bu ne?
Açtım açtım, elleme. Aslan önden gitti. <laughs>
Bunu mu açacağız şimdi?
Aa buraya geliyoruz, buraya buraya.
Aa açtım şalteri. Kapı açıldı.
Aa buraya gidiyoruz. Bismillah bismillah, ben geri çekildim.
Bismillah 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 bismillah.
<laughs>
Oh! Aa!
Aa!
Yapma yapma. Ay bu kim?
Ananı sikeyim.
Lan kapa.
Ya mallar neden korkuyor? Neredeyiz biz ama?
Nereye gideceğiz lan? Aha. Dayı nereye gitti ya?
Kapıyı kapattım ben. Bak ışınlandık o.
Aa! Dur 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 dur, ne vereyim abime?
Dayın.
Abime ne vereyim?
Aa bir şey açıldı.
Oha.
Lan.
Abi şurada gazoz içecektim ben ya.
Ben de gözü sikeyim.
<laughs>
Önden gidin lan. <laughs> Amına koyayım, ne oluyor?
Çok korkunçtu kanka. Aa burada. Aa.
Ananı sikeyim.
Duvar geldi önüme.
Uçuyoruz.
La benim önüme duvar geldi.
Ay ben sağıma soluma bakmadan gidiyorum ama.
Ben niye uçamıyorum?
Beyler siz bakın bir şey.
Ben çık. Ay! Aniden çıkıyor.
Ben gidiyorum.
Aniden çıkıyor.
Ben geri geri gideceğim.
Ben de.
<laughs>
Ne bakıyorsun?
Aha.
Aha Fuko gitti.
Bitti mi lan oyun?
Bu kadar mı?
Aa, aa ölüyü alın kanka.
Bu muydu cidden?
Ölüyü aldık lan, ölüyü aldık.
<laughs> Ölüyü.
Bitti mi?
<laughs> Bitti mi oğlum?
Sizin yapacağınız map'i
Ölüyü alın dedi de ne
<laughs>
Gergin oldum.
yaptınız ha?
Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma. Duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel, sorma. Sordurma beni, tatlını tarzını saklamadan gel, zorla. Oldurma bizi, memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi? Yaraları bağlamadan hadi bana.